Yemek Masası Ekstra'dan herkese merhabalar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte C S K A Moskova Anadolu Efes eşleşmesini konuşacağız. Ee, baba, maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Ee, maça çok az zaman kaldı bu arada Arda.
Evet.
Ee, o yüzden ekstra.
Evet.
Şimdi şey, maç hakkında görüşlerim, bir kere bir maç üzerine olması bir yarı final maçının çok doğru bulmuyorum. Yani en azından üçlü beşli seriler şeklinde olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla maç yapıldı buraya gelene kadar. Takımlar e, ister istemez eksik oynayabiliyorlar. İstedikleri gibi oynayamayabiliyorlar. Bence üç maç beş maç daha doğru sonuçlar alacaktır. Ama maalesef bu şekilde olacak. Bir maçta artık bu, bu akşam e, finalistler belli olacak.
Evet.
Yani finalist bir taraf belli olacak.
Evet.
E, şimdi ne düşünüyorum Efes e, C S K hakkında? Daha önce söylemiştim. Yani burada C S K kadrosu geniş gibi görünse de e, skor yükünü üç oyuncu, dört oyuncu gibi dağıtıyorlar.
Skor yükünü üç oyuncuyu bitiriyorlar.
Aslında altı yedi tane aktif oyuncu üzerinden e, ilerletiyorlar oyunu. Burada en önemli üç isim de Shengelia, Clyburn ve Hackett. Bu üç isme dikkat etmek gerekiyor. Yani özellikle dikkat etmek gerekiyor. Bununla ilgili senin de vardı.
Ee, üçünü de açıklayayım istiyorsanız, e, istiyorsan baba.
Hı hı.
Ee, baba, Shengelia'dan başlayacak olursak baba, aslında reboundları alan ve içeriği tamamen bitiren bir oyuncu Shengelia. Ee, <laughs> ve de, e, bahsettiğimiz gibi önceki videolarda da agresif bir oyuncu. Ee, Clyburn baba tamamen skor, skor yükünü tamamen e, alan kişi. Hackett da baba o takımın beyni şu an.
Evet. Ee, ben Shengelia'ya değineyim biraz. Shengelia özellikle pota altında çok etkili olduğu için reboundlarda da çok etkili. Yani ona mutlaka rebound anlamında bir önlem almamız gerekiyor. Hücum reboundu aldırmamamız gerekiyor. İyi box out'lar çok önemli orada. Ee, hem güçlü hem de aldığı rebound'ı tamamlayabilen bir oyuncu. Basket foul'e de yeltendiriyor takımı. Ee, Shengelia konusunda gerçekten de hani bu maçın e, giz, daha önce Fenerbahçe maçlarında da gizli kahramanı oydu bence. Ee, çünkü psikoloji dağıtan bir özelliği de var.
<laughs> Örneğim var bu bir tane. Oyun üzerine örnek vereceğim.
Hı hı.
Karşı takımın canını götürürken kendine can alan bir isim. <laughs>
Aynen. Ee, Shengelia orada ne yapıyor işte? Ee, özellikle pota altına indiğinde Ahmet Düverioğlu'ya yapmıştı, Veseli'ye yapmıştı.
Evet.
Ee, indiğinde foul yaptırıyor. Bir şekilde foul yapıldıktan sonra hareketine devam ediyor ve vura kıra devam ediyor. Yani orada oyuncu diyor ki niye devam ediyorsun?
Evet.
Niye hala foul, sen niye hücum foul yapar gibi, tamam mı?
Evet.
Orada bir şey ikili, kimsenin fark etmediği bir ikili şey oluyor. Çatışma oluyor. O da sinirleri geriyor. Şimdi Shengelia'nın yaptığı bu hareketi burada da yapacak muhtemelen. Ee, biz burada psikolojik anlamın psikolojik anlamda gerçekten de şey olmamız lazım. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Sert bir basketbol oynanacak. Yani Real Madrid, Real Madrid maçındaki gibi E, foul anlamında dostane giden, e, maç sonunda birbirlerine el sıkıştıkları maç gibi olmayacak bence. Biraz daha sert geçecek. Bu sertlik e, son zamanlarda Efes yani sert maç gördü mü genelde skorla işi halletti hep. Burada skorla işi halledemezse sertliğe dönüştüğünde Efes ne yapacak ona bakacağız bu akşam.
<laughs>
Ama F evet.
Bir de Efes'in artılarından konuşalım baba şey olarak.
Efes'in artıları C S K'ya göre artıları, C S K geniş kadro daha e, bir şey hücum sayı yükü var demiştik. Burada tam tersi. E, Efes'in kadro derinliğinde bench'ten gelen oyuncular da skora katkıda bulunabiliyorlar. C S K'da o kadar değil bu iş. E, bench katkısı çok önemli olacak yine Efes tarafında. İnşallah şu e, B S L'de gördüğümüz yüzdeleri, dış şut yüzdelerini görürsek yine büyük bir artı olacak.
Evet.
C S K'nın da gerçi dış şut yüzdeleri yüzde kırklar civarında. Ee, ama oradan bir avantaj sağlayabiliriz yine. Ee, bizim kadromuz bench'ten gelecek oyuncuların katkıları şeklinde bakarsak bence e, çok daha avantajlı görünüyor.
Ya bench'ten Beaubois'yi getirebilecek kadar derin bir kadroya sahipler baba.
Evet. Ben Beaubois'nın bu, bu akşam e, güzel işler çıkartacağını tahmin ediyorum.
Evet.
E, inşallah yine Beaubois, Micic, Larkin.
Micic demişken baba bir şeye hiç değinmedik. Micic baba e, Euroleague'in M V P'si oldu.
Evet.
Bu cidden normal sezon M V P'si. Ama bence şu an playoff'larda M V P verilse hala Micic olur. E,
Evet, yani böyle devam ederse, eğer bugün de işi rast giderse Micic yine e, M V P'liğe aday olabilir, devam ettirebilir bu M V P. Yani tamamen kupanın M V P'si. İnşallah Efes alacak bu kupayı diye düşünüyorum.
İnşallah.
E, bugün Efes'e e, şans demek gerekiyor. Biraz zor bir maç olacak. Bakalım neler olacak.
Tamam o zaman baba, çok teşekkür ederim. Ee, benim de eklemek istediğim bir şey var baba. Son Tavares bükücünün son Shengelia bükücü olmak, olmasını istiyorum.
Shengelia.
<laughs>
Bugünün adamı Shengelia olabilir ama inşallah skor terste kalır.
İnşallah.
Arkadaşlar.
İnşallah. O zaman e, Anadolu Efes'e başarılar diliyoruz. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.